Merhaba. Bizim projemiz Object Detection with Street View Images for Demographic Analysis. Yani aslında projemizde Google Street View'dan edindiğimiz fotoğrafları bir Object Detection algoritmasına koyup daha sonra da bunu demografik bir analiz yapmak için kullandık. Şimdi önce fikrinden, sonra da pipeline'ımızın nasıl olduğundan bahsedeceğiz. Öncelikle ekibimizi tanıtmak isterim. Ben Alara Hergün, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Matematik Mühendisliği ve Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. 3. sınıftayım. 1 Nisan'dan beridir de Turkcell'de part-time Java Developer olarak çalışıyorum.
Ben Başak Ekinci, İstanbul Üniversitesi'nde astrofizik alanında doktora sonrası araştırmalarımı sürdürmekteyim.
Ben Efehan Danışman, Garanti BBVA'da veri bilimci olarak çalışıyorum. Kredi riski modelleri geliştiriyorum.
Ben Sefa Kurtipek, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda TÜBİTAK Bilgem'de araştırma mühendisi olarak çalışıyorum.
Bizim projemiz aslında Stanford Üniversitesi'nde yapılmış bir projeden esinlenildi fikir olarak. Stanford Üniversitesi yaptığı çalışmada Amerika'daki büyük eyaletlerin başlıca merkezlerinden olan arabaları inceledi. Onların modellerini, yaşlarını, renklerini ve benzeri birçok faktörünü inceleyerek o yıl yapılan politik seçimde o çevrede oturan kişilerin liberal veya demokrat oy vereceğine dair bir tahminleme yaptı. Biz de aslında bu projeden esinlenerek politik bir amaçla değil, demografik bir amaçla bu çalışmayı kullanabilir miyiz diye düşündük. Ve araba yerine daha fazla faktör ekleyebilir miyiz? Örneğin hani arabaları incelemenin yanı sıra aynı zamanda ağaçları, binaları, işte yeşil alanları, binaların yaşlarını, arabaların değişik faktörlerini kullanarak oranın bulunduğumuz çevrenin demografik bir açılımını yapabilir miyiz diye düşündük. Bu çalışmayı daha önce yapan biri var mı diye önce bir literatür taraması yaptık. Evet, Stanford'ın çalışması var ama hani bizim düşündüğümüz kapsamda bir şey yapılmış mı diye araştırdık. Yunanistan'da gerçekten böyle bir çalışma yapıldığını gördük. Burada 2 numarayla işaretlenmiş olan referans. Yunanistan'da yapılan çalışmada da mahallelerden elde edilen araba sayıları, yani arabaların sayısını saymışlar Object Detection algoritmasıyla. Bunu da işsizlik oranına endekslemişler. Şurada yanda göreceğiniz grafikteki gibi bir lineer regresyon modeline tabi tutmuşlar. Ve hani arasında aslında böyle bir eğilim olduğunu göstermişler. Biz de çalışmalarımızda bu makaleyi aslında temel aldık ve onun gösterdiği yolu izledik.
Biz kendi çalışmamızda işsizlik oranını kullanmadık. Onun yerine refah düzeyiyle alakalı bir şey yapmak için araştırma yaptık. Bununla alakalı Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bir data setini bulduk. Orada da sosyoekonomik gelişmişlik endeksiyle bütün Türkiye'deki ilçelerin bütün illeri, pardon, bütün illerin bütün ilçeleri işte puanlanmıştı. Refah düzeylerine ve daha birçok faktörlere göre ileride de daha açıklayacağım. Biz de aslında çalışmamızı bu kapsamda ilçelerin refah düzeylerini ölçeklemek için yaptık. Kullandığımız dataset burada göreceğiniz üzere her bir ilin her bir ilçesi için bir sürü faktör kullanılmış. Bu faktörler birçok şey içeriyor. Yani 70-80 tane neredeyse faktör var. Örneğin bunlar demografik bazı özellikler, göç oranı, internet kullanıcıları, işsizlik, kadın istihdamı, ekonomik bazı faktörler ve üniversite mezunları gibi. Bunun için yapılmış çok büyük bir bütçe ayrılmış ve neredeyse yapılması, yanlış söylemiyorsam birkaç yılı bulmuş. Ve aslında biz de çalışmamızda bunu kullanarak hani bu kadar uzun yapılan bir çalışmayı çok küçük bir bütçe ayırarak matematiksel bir şeye indirgeyebilir miyiz diye ölçmek istedik. Burada yapılan sonuç sonucunda en yüksek puan 7,73, en düşük de eksi 1.741 olmak üzere kullanılmış bir skor aralığı var. Biz de çalışmada bu skor aralığını kullanarak onu obje tanıma şeyinden elde ettiğimiz sonuçları endekslemeye çalıştık. Başlangıç olarak İstanbul'u seçmeyi düşündük. Çünkü İstanbul bildiğiniz üzere çok karma bir şehir ve hani her ilçeden her ilçeye gerçekten çok değişiklik gösterebiliyor. O yüzden başlangıç olarak hani karma olması amacıyla İstanbul'u seçtik. Hem de çok büyük ve çok fazla hani fotoğraf şeyi de daha fazla Google Street View'da. Eğer çalışmamızı ilerletirsek de diğer şehirler için benzer bir çalışmayı yürütmeyi düşünüyoruz. Çalışmamızın genel pipeline'ı ise şu şekilde. Önce her bir ilçe için böyle çok karma ve paralel aralıklarla alınmış fotoğraflar elde etmeye çalıştık. Bu kısımdan Başak daha detaylı bahsedecek. Daha sonra elde ettiğimiz fotoğraflardan YOLO modelini kullanarak bir obje tanıma işlemi gerçekleştirdik. Çeşitli objeler için bunlar araba olabilir, motosiklet, motorlu araçlar, insanlar ve benzeri. Buradan Sefa daha detaylı bahsedecek. Daha sonra da elde ettiğimiz sonuçları bu az önce gösterdiğim dataset'e göre oranladık. Aradaki korelasyonuna baktık görselleştirerek. Buradan da Efehan daha detaylı bahsedecek. Şimdi fotoğraf alma kısmından bahsetmesi için Başak'a bırakıyorum sözü.
Başak, mikrofonun kapalı.
Mute'tasın.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba, Google Cadde görüntülerinden fotoğraf alımı sırasında izlediğimiz aşamalardan bahsedeceğim. Bu işlem sırasında başlıca Google Street View API ve GeoJSON uygulamalarını kullandık. Google Street View API, yani Google Cadde Görüntüleri programlama arayüzü, istediğimiz bir noktanın enlem ve boylam bilgilerini girerek ya da direkt adres bilgilerini girerek fotoğrafları almamızı sağladı. Çalışmaya ilk başladığımızda fotoğrafları almak istediğimiz bölgelerin enlem ve boylam değerlerini tek tek aramak zorunda kalmıştık. GeoJSON.io sayesinde bu durumdan kurtulduk. GeoJSON dosya formatının verilerini görüntülemek için kullandığımız araç sayesinde istediğimiz bölgeleri bu uygulama üzerinde işaretleyerek ihtiyacımız olan enlem ve boylam koordinatlarını elde edebildik. Bir sonraki slaytta GeoJSON uygulamasını nasıl kullandığımızı göstermeye çalışıyoruz. Sağda Google Map'i kullanarak kırmızı çizgi ile sınırlarını aldığımız bölgenin solda GeoJSON sayesinde dikdörtgen içine alınmış belirli bir kısmını görmekteyiz. Çalışmamızda bu dikdörtgenin kenar uzunluklarını bularak istediğimiz bölgeyi eşit aralıklarla tarama fırsatı bulduk. Ancak biz şu anda bu uygulamayı sadece küçük yüz ölçümüne sahip ilçeler için kullanabilmekteyiz. Daha büyük yüz ölçümüne sahip ilçelerde bu yöntemi uygularken sorun yaşamaktayız. İleriki çalışmalarımızda bu sorunu çözeceğiz. Bir sonraki slaytta ise Street View API'den fotoğraf alımında kullandığımız parametreleri görmekteyiz. Bunlardan ilki size, almak istediğimiz fotoğrafın boyutlarını belirlerken location, bir önceki slaytta anlattığım şekilde belirlediğimiz dikdörtgen parçasının kenar uzunluklarını bularak taradığımız enlem ve boylam değerleridir. Belirlediğimiz dikdörtgenin kenar uzunluklarını ise dünyanın tam olarak küresel bir yapıya sahip olduğunu kabul ederek dünya üzerinde iki nokta arasındaki uzaklığı veren bir nolu formül sayesinde elde ettik. Bu formülde phi 1, phi 2 sırasıyla phi 1, phi 2 ve lambda 1, lambda 2 uzaklığını bulmak istediğimiz noktaların enlem ve boylam değerlerini vermekte. Daha sonraki parametre heading açısı ise taramak istediğimiz bölgeyi hangi doğrultuda taramak istediğimiz bilgisini bize vermekte ve iki formülünde verilen teta değeri ile bulunmakta. Bu ifade de yine Belirlemek istediğimiz noktaların enlem ve boylam değerlerine bağlı olarak değişmekte. Heading açısının yanında yer alan eksi 90 ve artı 90 derece ise aldığımız bölgenin sağ ve sol kısımlarındaki fotoğrafları da almamızı sağlamakta. Diğer bir açı ise Street View aracına göre fotoğrafı çeken kameranın yukarı ve aşağıya doğru yaptığı açıyı belirtmekte. Biz genel olarak bu eksi 0.76 değeri kullanıldığı için bunu aldık. Ve son olarak da API'yi kullanmamız için gereken anahtarı yazarak fotoğrafları elde etmekteyiz. Bir diğer slaytta ise fotoğraflarını aldığımız 10 İstanbul ilçesinin harita üzerinde gri noktalarıyla görmekteyiz. Bu ilçeleri seçerken şu an için yüz ölçümü büyük ilçelerden fotoğraf alımında sorun yaşadığımız için küçük yüz ölçümüne sahip, aldığımız ilçelerin küçük yüz ölçümüne sahip olmalarına ve sosyoekonomik durumların birbirinden farklı olmasına dikkat ettik. Şimdi bu fotoğraflardan araç tespitini yapabilmek için uyguladığımız yöntemin ayrıntılarını dinleyeceğiz.
Ben YOLO algoritmasını anlatacağım burada. YOLO, Convolutional Neural Network kullanarak nesne tespiti yapan gerçek zamanlı bir algoritmadır. Açılımı You Only Look Look Once demektir. Bu şekilde tanımlanmasının sebebi ise algoritmanın nesne tespitini oldukça hızlı bir şekilde ve tek seferde resmin tamamını neural network'ten geçiriyor olmasından dolayı bu şekilde tanımlanmıştır. YOLO kendisini girdi olarak verilen görüntüyü n çarpı n'lik bir gridlere, ızgaralara bölüyor. Bu gridlerin de boyutu resme göre değişiklik gösterebiliyor diyebilirim. Her bir grid kendi içerisinde nesne olup olmadığını ve nesne var olduğunu düşünüyorsa merkez noktasının kendi alanında olup olmadığını karar veriyor. Nesnenin merkez noktasına sahip olduğuna bir sınıfını, yüksekliğini ve genişliğini bulup o nesnenin çevresinde bir bounding box oluşturuyor. Oluşturulan bu bounding box'ta da YOLO algoritmasının bir object detection sonucunu veriyor. Bu yöntemi kullanarak elde ettiğimiz sonuçları da bir sonraki slaytta dinleyeceğiz.
Merhabalar. YOLO ile aslında çok farklı objeleri tespit edebiliyoruz ama şehrin içinde günlük hayattaki objelerden anlamlı olan ve bütün ilçelerde erişebildiğimiz motorlu araçlar, yani motosiklet, otobüs, araç gibi objelerle insanlar çıktı. Bunun dışında çok daha tek tük sayıda işte şemsiye, sokaktaki bir koltuk, ondan sonra köpek gibi objeler vardı. Onları dikkate almadık. Bu Fotoğrafa erişebildiğimiz ilçelerdeki sosyoekonomik gelişmişlik skorlarıyla toplam motorlu araç sayısı arasında aldığımız fotoğraflarda bir ilişki var mı diye baktık. Çok zayıf bir korelasyon çıktı burada %18 gibi motorlu araçlarda. Her ilçeden yaklaşık 200-250 fotoğrafımız var. Bunların içinden bazılarında çok fazla araba 10-15 taneye kadar çıkabiliyor, park edilmiş gibi <clears throat> yanda görebileceğiniz üzere. Bazılarında da çok daha az oluyor. Aynı şekilde insan için baktık bir sonraki slaytta. Yine çok fazla bir ilişki yakalayamadık. Hatta belki daha çok detaylı bakmadık ona ama nüfus yoğunluğunu yansıtan bir görüntü çıktı burada, ilişki çıktı burada. İnsan sayısıyla tespit edilen sosyoekonomik gelişmişlik arasında. Bir de son olarak toplam tespit edilen obje, yani insan motorlu araçlara baktık. Yine zayıf bir korelasyon var. Fakat burada biz yine de bu yaptığımız işin bir noktaya gelebileceğini ve değerli olduğunu düşünüyoruz. Proje bitmedi henüz zaten. Sonraki adımlarda yapacağımız işleri anlatacağız şimdi. En son toparlayacağız bu işin neden önemli olduğuna dair.
Ekip olarak işte projemizi geliştirmek istediğimizden dolayı gelecekte yapmak istediklerimizi de paylaşmak istedik. Örnek olarak resimlerdeki araçları tespit etmenin yanında, yani motorlu araçları, arabaları tespit etmenin yanında ağaç tanıma, bina tanıma, bina yaşını tespit etme gibi aşamalarla projemizi geliştirmek istiyoruz. Daha sonra tespit edilen objeler ve sosyoekonomik gelişmişlik endeksi arasında daha iyi bir benzerlik, daha iyi bir korelasyon bulabilmek için farklı makine öğrenmesi yöntemleriyle çalışmamızı geliştirmek istiyoruz diyebilirim. Daha sonra çalışmalarımızı daha ayrıntılı şekilde anlatmak ve literatüre katkıda bulunmak için çalışmamızı akademik bir makale şeklinde de yayınlamak istiyoruz. Bu şekilde.
Son olarak toparlamak gerekirse neden bu proje önemli? Hem Amerika'da yapılan bizim ilham aldığımız projeye baktığımız zaman hem de Türkiye'deki çalışmalara baktığımız zaman bu verilerin toplanması özellikle bu demografik gelişmişlikle ilgili çok maliyetli insan, zaman ve finansal açıdan. Amerika'da örneğin federal hükümet bunu toplamak için yaklaşık 1 milyar dolar harcıyormuş. Oradaki makalenin abstraktında bahsedilen bir bilgi. Türkiye'deki projelere baktığımız zaman benzer bizim kendimize hedef değişken olarak seçebileceğimiz projelere en az sürenin 3 yıl olduğunu, işte 6-7 kişinin neredeyse full time çalıştığını görüyoruz bu projelerde. O yüzden burada yapay zekayı kullanarak daha verimli bir şekilde masraflarını düşürerek çeşitli bilgilere ulaşmayı ve bir makale çıkarabilirsek ileride bunu kamu otoriteleriyle paylaşmayı planlıyoruz. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Bir de ben bir şey eklemek istiyorum ama bu şey, grup olarak çalışacağımız bu konuyu belirlerken aslında bize çok yardımcı olan ve projenin isim annesi olan Cansu'ya çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Sevgiler Cansu. Ve tabii bizim grup olarak bir araya gelip gelmemizi sağlayan ve başta Almira ve Can olmak üzere bütün inzva grubuna da çok teşekkür ediyoruz.
Ya.
Bir soru chatten gelmiş galiba.
Elinize sağlık arkadaşlar. Soruyu okuyayım ben. Araçları tespit ettikten sonra marka tespiti BMW, Mercedes, Renault gibi yapan bir model kullanılarak korelasyon düzeyi arttırılma yoluna gidilebilir mi?
Evet, o da aslında hani denemeye çalışacağımız şeylerden biri. Amerika'daki çalışmada bu yapılmış zaten. Markalara bakıp hangi siyasi partiye oy vereceklerini çıkartmışlar marka ve araç yaşı üzerinden. Hani benzer bir şey çıkar mı burada da gelişmişlikle ilgili denenebilir.
Peki. Okan'dan yorum gelmiş. Türkiye'de bayağı iyi çalışırdı diye. Başka soru var mı? Zannediyorum ki başka... Ha, geldi.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Onur'dan bir soru geldi.
Tamam.
Onu bir alalım. Peki bu skoru oluşturmanın nedenini açıklamak için bir çalışma yaptınız mı? Bu tür çalışmaların en zor yanı X ilçesinin SEG'sinin neden yüksek veya düşük olduğuna dair bir cevap verebilmek değil mi?
Şöyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yaptığı çalışmayı baz aldık. Orada biz bir çalışma yapmadık aslında. Hazır bir çalışma bulduk. Projeye başladığımızda ilk amaç mahalleler üzerinden gitmekti. Daha mahalle seviyesine inebilmek için ama orada fotoğrafları alırken zorluk yaşadık. İlçe seviyesine çektik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yaptığı çalışmada da 80-90 farklı parametre kullanmışlar. Onun faydalı olabileceğini düşündük. Oraya güvendik birazcık. Ama orada da her bir parametreyi açıklamaya çalışmışlar. Yani nasıl etkilediğini.
Sesli bir ek yapabilir miyim? Yani şunu demek istiyorum. Onlar o çalışmayı tamam çok para harcıyorlar da hani sorduklarında bunun puanı şu yüzden yüksek, şöyle şöyle parametreler var diyebiliyorlar ya. Sizin çalışmanızda diyebiliyor musunuz?
Şu aşamada hayır ama devam edeceğiz. Orada geliştirmeye çalışacağız.
Anladım. Çünkü yani ML projelerinin hani en zayıf noktalarından biri bu bu aralar. Yani bir karar verici sizin ML projenizi o birkaç milyar dolar harcamak yerine sizin ML projenizi kullanırsa başkaları da öyle eleştirecek. Ya sen ilçelere kafana göre belki de atıyorsun, nereden bileyim diyecek mesela. Onun ihtiyacı olan yatırımları yapmamanın sebebini oluşturacaksınız diyecek.
Yani açıklanabilirlik kısmının da orada geliştirelim.
Evet. Tamam. Teşekkürler ama çok güzel çalışma.
Ya Dilmaç senden de alalım soruyu. Son bir soru almış olalım.
Benim aklıma privacy sorunları geldi. Street View bildiğim kadarıyla böyle insanların yüzlerini falan kapatıyor. Ya belki ileride insanlar şunu da diyebilir ya, benim işte aracımın modeli gözükmesin. Plaka zaten gözükmüyordu muhtemelen falan ama siz mesela insan face detect ederken, insan değil de şey, face değil de insan detect ederken hani bu tarz blurluklar sizi etkilediğini düşünüyor musunuz? Ya öyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Yok, YOLO'yu kullandığımızda hani direkt pre-trained'i kullandık ve birkaç tane örnek baktık. Çoğunda gayet iyi şekilde tespit etmişti. Ondan problem çıkmadı.
Hı hı.
Ama sanırım dediğin Almanya'da var bu arada. Bayağı kısıtlı Google Street View orada. Bazı ülkelerde yapılıyor dediğin.
Evet.
Peki, teşekkürler herkese.